Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Sayın Bey. Nasılsınız? Mutlu oldum sizleri görmekten.
Aslında kabul ettiğiniz için. Bildiğiniz üzere, malum üzere Kastamonu'dan geliyoruz. Tüm Kıbrıs Türk halkının kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Daha nice kırk iki yıllara diyoruz. Kastamonu'dan zat halinizde e, Sayın Valimizin, Sayın Belediye Başkanımızın çok e, selamları var, iyi dilekleri var. Onları iletmemizi istediler. Onları iletiyoruz. Tekrar inşallah e, sizin başlattığınız bu süreç Kastamonu'muzla e, Kıbrıs arasında, Kıbrıs Türk halkı arasında hem ticari anlamda hem e, diğer anlamda devam eder, süre gelir. E, tekrar teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyoruz.
Hem bizim insanımız oraları tanısın, oranın doğal güzelliğini görsün. E, sizlerin e, Kastamonuluları da e, bizim güzel adamızın, güzel ülkemizin e, hem tarihi hem doğal hem e, kültürel zenginliklerini yakından tanısınlar.
Sağ olun.
E, Kastamonu yirmi Temmuz'da e, burada şehitler verdi, gazileri var ve e, tanıştık sizlerle.
Sağ olun.
E, bizim bütün arzumuz bu yıl dönümlerinde kutladığımız e, özgürlük ve e, bağımsızlık yıl dönümümüzdür bizim ama e, bütün arzumuz dünyadaki şiddetin, savaşların bitmesidir. İnsanların kendi ülkesinde özgür, bağımsız yaşayabilmesidir. Bizim yetmiş dört öncesi e, gettolarda geçen en doğal insan hakkı olan e, yaşama hakkının da e, elinden alındığı zamanlar yaşadık. Bu geldiğimiz çağda ne yazık ki savaşların hala devam ediyor olması bizleri üzmektedir ve arzumuz az önce de yinelediğim gibi dünyanın barış e, kültürünü özümsemesi ve e, savaşların, şiddetin, terörün yaşanmamasıdır güzel ülkelerimizde ve dünyada. Çok teşekkür ederim tekrar sizleri aramızda görmekten.
Evet. Biz teşekkür ederiz.